Herkese merhabalar. Uzun süredir Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki grubu ile ilgili analiz videosu istekleri vardı. Tabii ki zaman dar, milli takım arası var ve ben de tatile geldim, Bodrum ailemin yanına geldim. Ancak bu süreçte bu videoyu burada yaptım, burada hazırlamak zorunda kaldım. O yüzden de mekan değişik. Bodrum'dayım, aile evindeyim. Ee, videoyu buradan hazırladım ama çok detaylı bir video olduğunu söyleyebilirim. Beşiktaş'ın rakiplerinin, Dortmund'un, Ajax'ın ve Sporting Lisbon'un e, oyuncularını, ne oynadığını, stratejisini, Beşiktaş'a hangi kısımlarının zorluk çıkarabileceğini ve tabii ki eksilerini anlattım. Oldukça detaylı bir video olduğunu düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle maçlardan önce bu videoyu birkaç kez izleyeceksiniz. Hadi başlayalım. Şimdi Şampiyonlar Ligi kurası çekildiğinde elbette bir sevinç oluştu Beşiktaş camiası. Çünkü bildiğiniz gibi ölüm grupları vardı. İşte Manchester City, Paris Saint-Germain, ne bileyim Real Madrid'in, Juventus'un, işte diğer takımların olduğu, güçlü takımların, o baba takımların olduğu gruplar vardı. O gruba düşmediği için tabii ki mutluluk oldu ama bu grubun da gayet zor bir grup olduğunu şimdi sizlere anlatmaya çalışacağım. Birinci torbadan başlamayacağım, ikinci torbadan başlayacağım çünkü asıl güç takımı orada. Grubun en güçlü takımı bence Borussia Dortmund. Hemen Alman devinden başlayalım. Bir kere Almanya'nın iki büyük kulübünden bir tanesi olduğunu hatırlatalım. Bayern Münih ve Borussia Dortmund. Şimdi ilk şunu söyleyelim, çok böyle efsane bir kadrosu yok. Yani Dortmund'u biz geçmiş senelerde çok daha güçlü kadrolarla gördük. Mesela yakın zamanda Sancho gitti ki çok çok önemli oyuncu. seksen beş milyon euroya Manchester United'ın yolunu tuttu. Bu önemli bir eksik. Bunun dışında sene başında bir hoca değişikliği yaptılar. Takımın başında kırk dört yaşındaki Marco Rose var. Şimdi hoca Salzburg'da şampiyonluklar yaşadıktan sonra Mönchengladbach'ın başına geçti ve orada gösterdiği performansla Dortmund'un yolunu tuttu. Klasik Alman modern futbolu çok iyi takip eden ve hücum oynatan, hızlı futbol oynatan bir teknik adam. Elbette Bundesliga'daki diğer teknik direktörler gibi gelecek vadeden çok önemli bir hoca profili. Ancak sistem değişikliği elbette zordur. Sonuçta yeni bir hoca geldi ve farklı bir oyun oynatmaya çalışıyor. O yüzden de henüz Borussia Dortmund'un oyun anlamında çok oturmuş bir takım olmadığını söyleyebiliriz. dört maçta üç galibiyet, bir de mağlubiyet aldılar ki yenildikleri takım Bayern Münih. Burada en önemli istatistik her maçta gol yemiş olmaları. Borussia Dortmund dört maçta tam sekiz gol yedi ki bu da maç başına iki ortalamaya geliyor. Yani henüz takımın tam anlamıyla oturmadığını, savunmanın özellikle tam anlamıyla oturmadığını gösteren önemli bir istatistik. Hemen kadroya bakalım. Kalede Kobel var. Bu sezon Stuttgart'tan on beş milyon euroya transfer ettiler ve Bundesliga'nın en iyi kalecileri arasında gösteriliyor. Savunmada az önce bahsettiğimiz gibi sıkıntılar var. Mats Hummels sakat. Şimdi takımın en tecrübeli, en önemli ismi sakat. O yüzden de savunmada değişik isimler deniyor ve stoper bölgesinde denediği isim Axel Witsel. Bu tabii enteresan bir tercih çünkü oyuncu yılların ön liberosu. Buna rağmen kadroda yedek stoperler olmasına rağmen onu ısrarla o bölgede oynatıyor. Bakalım yılların orta sahası stoper mevkinde nasıl görev yapacak?
Umarız o şaşkınlığını Beşiktaş maçına kadar sürdürür. Yanında Akanji var. Çok önemli bir stoper zaten. Onu hepiniz biliyorsunuz. Akanji yirmi altı yaşında İsviçre milli takımında oynuyor ve geçen sezon kırk bir maçın tamamında forma giydi. Öyle kaya gibi sert, güçlü stoperlerden biri. Sağda Belçika milli takımının sağ beki Meunier var. Solda ise Portekiz'in sol beki meşhur Guerreiro. O da geçen sezon kırk maçta forma giyip altı gol on bir asist yaptı. Guerreiro'nun çıkışları çok etkili. Adeta sol bek gibi değil, bazen sol açık gibi devamlı bindirme yapıyor. Dolayısıyla skora da katkı yapabildiği için Beşiktaş'ın oraya ekstra bir önlem alması lazım. Defansın hemen önünde üçlü bir orta sahaları var. Şimdi orada bir Jude Bellingham'dan bahsetmek lazım. Henüz on sekiz yaşında. Geçen sezon tam yirmi beş milyon euroya Birmingham'dan geldi. Bir sene oynadı ve bir anda değerini elli beş milyon euroya katladı. Tam anlamıyla bir box to box oyuncusu. Kendi ceza sahasında ve rakip ceza sahası arasında hiç durmadan gidip geliyor. Hem altı numara hem de sekiz numara oynayabiliyor. Geçen sezon kırk altı maça çıktı ve dört gol dört de asist kaydetti. Onu belki diğerlerinden farklı kılan özelliği ise adam geçme yeteneği. Enteresan bir koşu stili var. Düşer gibi koşuyor maç içerisinde ve asla düşmüyor. O yüzden de biraz rakipleri şaşırtabilecek tarzda bir oyuncu. Dolayısıyla Dortmund'un ortalarındaki en değerli isimlerden bir tanesi. Hemen yanında Gio Reyna var. Aslında Reyna Amerika milli takımının o efsane oyuncusunun oğlu. Yani babadan oğula futbolcu. O da aslında on numara mevkinde ve sağ kanada daha yakın bir şekilde oynuyor. Onun en büyük özelliği ise hem on numarada hem sağda hem de sol tarafta oynayabilmesi. Henüz on sekiz yaşında ancak değeri otuz sekiz milyon euro. Geçen sezon kırk yedi maçta yedi gol sekiz asist yaptı. O da yine Dortmund'un üretken orta sahasının önemli parçalarından bir tanesi. Bu iki çok teknik oyuncunun yanında Mahmut Davut var. O da Suriye asıllı bir Alman vatandaşı, Alman oyuncu. Geçen sezon otuz bir maçta iki gol iki asist yaptı ki oranın oradaki sertliği, savunmayı tutan oyuncu. Günümüzdeki altı sekiz numaraların tam anlamıyla karşılığı. Jürgen Klopp bile onu Liverpool'a istedi. Kariyerinde iki yüz altmış bir maç var, yirmi bir gol, kırk da asist yapmış. Yani bayağı sert, bayağı oyunu iki yönlü oynamasına rağmen hücuma da katkı sağlayabiliyor. Oradaki orta sahanın en önemli parçalarından bir tanesi. Bu üçlünün önünde Marco Reus var. Mekanın sahibi. on yıldır orada. Kimler kimler istedi. Yine de gitmedi. Bayern Münih neredeyse bütün Dortmund'u aldı. Bir tek onu alamadı. otuz iki yaşında müthiş bir tecrübe. Hala enerjisinden hiçbir şey kaybetmedi Marco Reus. Geçen sezon kırk dokuz maçta on bir gol on dört asist yaptı. O şu anda Dortmund'da oyunu yöneten, oyunu kuran adam. Oyuncunun da kırk dört kez Alman A milli takımında oynadığını hatırlatalım ki nasıl bir tecrübeyle karşı karşıya olduğumuzu bir kez daha net bir şekilde görelim. Dortmund'un ileri ikilisinde ise Malen'le Haaland var. Malen P S V'den otuz milyon euroya geldi. O da kırk beş maçta yirmi yedi gol on asist yaptı geçen sezon. Kendi milli takımında da düzenli şekilde oynayabiliyor. Tam anlamıyla onun için oyun kurabilen forvet diyebiliriz. bir yetmiş dokuz boyunda çok hareketli bir forvet tipinden bahsediyoruz. Birebir aynısı değil ama Malen Haaland ikilisini İngiltere milli takımındaki Kane Sterling ikilisine benzetebilirsiniz. Malen Dortmund'un Raheem Sterling'i gibi yani. Gelelim Haaland'a. Onu çok fazla anlatmaya gerek yok. Şu anda dünyanın en pahalı forveti konumunda. Paris Saint-Germain istiyor. Manchester City istiyor. Değeri yüz otuz milyon euroya yaklaşmış vaziyette. Üstelik oyuncunun Şampiyonlar Ligi'ne karşı ekstra motivasyonu var. Cep telefonu melodisi bile Şampiyonlar Ligi müziği. Zaten istatistiklerde bu durumu doğruluyor. Şampiyonlar Ligi'nde on altı maç, yirmi gol, üç de asist yapmış ki bu gerçekten çok korkutucu bir rakam. Bu tip adamları öyle birebir kontrol etmek çok da kolay değil. O yüzden Beşiktaş'ın takım savunmasında çok dikkatli olması lazım. Kısacası Dortmund grubun en güçlü, en tecrübeli takımı. Hücum organizasyonu anlamında bir kere çok güçlüler. Çok fazla gol atan bir takım. Önde basan, rakibe nefes aldırmayan bir oyun şekilleri var. Ama en önemli özellikleri çok hızlı oynamaları. Pas trafiği gerçekten muhteşem. Ve tabii o paslaşma hızı ve o atletizmle başa çıkmak pek de kolay değil. Beşiktaş'ın en büyük avantajı ise henüz Dortmund'un savunmayı tam anlamıyla oturtamaması. Hem eksik stoperler var hem de formsuz isimler. O yüzden de savunma ile orta saha bağlantısı tam anlamıyla kurulabilmiş değil. Özellikle adam paylaşımında sıkıntı yaşıyorlar ki Beşiktaş'ta Batshuayi gibi çok hareketli bir forvet var. O yüzden Batshuayi onlara zorluk çıkartabilir o hareketli yapısıyla. Bu arada ideal on birlerini saydık ama yedek kulübesi de gerçekten de çok güçlü. Paris Saint-Germain'den iki tane genç yetenek Koulibaly ve Kamara'yı aldılar. Thorgan Hazard Avrupa'nın en önemli kanat beki sakat. Emre Can gibi Liverpool'lar, Juventus'lar görmüş yirmi altı milyon euroluk bir oyuncu var. O da yedek kulübesindeki zaman zaman ilk on birde oynuyor. Bir de yedeklerde on yedi yaşında Kamerunlu bir oyuncu var, Yusuf Moukoko. Oyuncu iki bin dört doğumlu ama tam anlamıyla bir baş belası. Geçen sezon altyapı liglerini darmadağın edince onu A takım aldılar ve oyuncu on altı yaşında Bundesliga'da üç tane gol attı. Bir de Moukoko ile ilgili Haaland'ın bir röportajı var. Ben onun yaşındayken o kadar iyi değildim diyor. Yani bir süperstar adayı yedek kulübesinde oturuyor. Bu oyuncu da Beşiktaş'ın başına dert açabilir. Gelelim Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi, neredeyse her turnuvada orada olan Ajax takımına. Bir kere iyi haber, üç sene önceki o yarı finale çıkıp Real Madrid'de Juventus falan herkesi yenen Ajax ortada yok. O kadro dağılmış vaziyette. Frenkie de Jong seksen altı milyon euroya Barcelona'ya, De Ligt seksen beş milyon euroya Juventus'a, Hakim Ziyech kırk milyon euroya Chelsea'ye, Van de Beek otuz dokuz milyon euroya Manchester United'e gitmiş vaziyette. Yani o kadro tamamen dağılmış durumda. Bu iyi haberdi. Şimdi bir de kötü haberi verelim. Yeni bir kadro oluşturuyorlar. Yani zaten Ajax Avrupa'nın en büyük oyuncu yetiştiren, oyuncu bulan takımlarından bir tanesi. Korkunç bir akademi var altta. Dolayısıyla yeni bir takım oluşturmaları üç dört seneyi buluyor. Ve o üç dört senede bir bu oyuncuları satıp tekrardan güçlü bir takım oluşturabiliyorlar. O yüzden de Ajax şimdi o yeni oluşabilecek güçlü takımın temellerini atmış vaziyette. Zaten adamlar Avrupa'nın en önemli futbol ekolü. iki bin on beşe kadar Johan Cruyff adamlara danışmanlık yapıyordu. Yani Cruyff'un zaten eserlerinden bir tanesi bir Barcelona, bir de Ajax. Şimdi o kadrosu dağılmış, yıldızlarını kaybetmiş Ajax geçen sezon seksen sekiz puanla yüz iki gol atarak en yakın rakibi P S V'ye on altı puan fark atarak şampiyon oldu. Toplu hücum, toplu savunma felsefesini benimseyen, çok hızlı bir şekilde oyunun yönünü değiştiren, neredeyse her sene Şampiyonlar Ligi'nde yer alan ve buranın en kıdemli takımlarından birinden bahsediyoruz. Savunma yaparken ağırlıklı dört beş bir oynayıp hücum ederken dört üç üçe dönüyorlar. Oyun içerisinde çok ciddi böyle formasyon değişikliği rahat bir şekilde yapabiliyor Ajax. Hemen kadroya bakalım. Kaleci yönünden oldukça güzel bir haber var Beşiktaş'a. Şimdi as kalecileri Onana cezalı aldı. dokuz aydır top oynamıyor. Üstelik cezası devam ediyor. Kasım ayında futbola tekrardan dönüş yapacak. Dopingle ilgili bir ceza aldığı konuşuluyor. Dolayısıyla Beşiktaş'ın en azından ilk maçta forma giyemeyeceğini söyleyelim. Onun yerine kalede otuz sekiz yaşındaki Stekelenburg oynayacak. Bu elbette Beşiktaş adına avantaj. Ajax dörtlü savunma oynuyor. Normalde savunmadaki en tecrübeli isim elbette Blind. Ancak orada çok fazla sakatlıklar olmuş vaziyette ve teknik direktör şu anda Blind'i sol bek oynatıyor. üç dört maçtır ısrarla onu sol bek oynatıyor. Normalde orada geçen sezon kırk bir maça çıkan Tagliafico var sol bek ama onu oynatmıyor şu anda. Blind'i orada oynatmadığı için stoper bölgesini Martinez Timber ikilisiyle oluşturmuş vaziyette Ajax. Yani hem kaleci hem de savunma yerleşimi konusunda Ajax'ta şu anda bir istikrarsızlık var. Sezon başında hala tam anlamıyla oradaki ideal grubu oluşturamadılar. Tabii bu Beşiktaş adına büyük bir avantaj. Savunmanın hemen önünde Alvarez ve Gravenberch var. Şimdi Gravenberch'ı bir iki sene sonra büyük bir ihtimalle hepimiz tanıyacağız, hepimiz bileceğiz. Çok büyük potansiyeli olan çok önemli bir oyuncu. Futbol otoriteleri onun için yeni Pogba, yeni Vieira diyor. on dokuz yaşında, bir doksan boyunda çok güçlü, çok teknik bir oyuncudan bahsediyoruz. Geçen sene on sekiz yaşında kırk yedi maça çıkıp beş gol altı asist yaptı. Üstelik bu kırk yedi maç da öyle uyduruk maçlar değil. Şampiyonlar Ligi'nin tamamında oynadı. Atalanta'ya karşı oynadı, Liverpool'a karşı oynadı. Bunun dışında Avrupa Şampiyonası'nda oynadığı maçlar var. Dolayısıyla genç olmasına rağmen aslında maç tecrübesini çok kısa sürede kazanmış bir oyuncu. Orta sahayı Gravenberch tutuyor. Hemen yanında Edson Alvarez var. O da yirmi üç yaşında. Edson Meksikalı. Tam anlamıyla oranın kemik denebilecek oyuncularından bir tanesi. Sert bir oyuncu. Sertliği, agresyonu seven bir oyuncu. Geçen sezon otuz dokuz maça çıktı ve Ajax orta sahasının savunma yükünü tek başına sırtına almış vaziyette. Meksikalı sert demiştik. altı sarı, iki de kırmızı kart gördüğünü hemen belirtelim. Bu ikinin önünde Klaassen var. Zaten Klaassen'i hepiniz biliyorsunuz. Hollanda milli takımının da değişmez oyuncusu. Geçen sezon on altı gol beş de asist yaptı. Takımın on numarası mevkinde o oynuyor ve oyun kurucu görevi Klaassen'de. Ajax'ın sağ ön tarafında Steven Berghuis oynuyor ki geçen sezon Feyenoord'dan geldi. Neden geldi? Çünkü geçen yıl Hollanda Ligi'ni adeta sürklase eden bir performans sergiledi. kırk bir maçta yirmi bir gol, on altı asist yaptı. Double double dediğimiz iki tarafta da çift rakamlara ulaşmış vaziyetteydi geçen sezon. Bu yüzden de Ajax onu hemen kaptı. Çok etkili, fake atabilen, driblingleri olan önemli bir sağ kanat hücumcusu Beşiktaş'ın sol kanadının ona çok dikkat etmesi lazım. Sol önde ise takımın en etkili, en güçlü silahı var. Kaptan Tadic takımın en önemli hücum silahı. Sol önde oynuyor ama bazen sahte dokuz gibi içeride yardımcı forvet olarak oralarda dolaşıyor. Geçen sezon elli bir maçta yirmi iki gol, yirmi altı asist yaptı. Hem sahte dokuz görevi var Hem sol ön görevi var ama aynı zamanda takımın gizli oyun kurucusu. Yani Beşiktaş'ta Ghezzal neyse onlarda da Tadic o. Zaten Kaptan Tadic iki sene önce Şampiyonlar Ligi'nde devleri tek tek eleyip yarı finale yükselen o takımın da en önemli, en değerli oyuncusuydu. Ajax'ın forvet hattında ise Haller var. Oyuncuyu West Ham'dan yirmi iki milyon euroya aldılar. Anormal güçlü ve fizikli bir oyuncu. Vida'nın kadroda olması çok önemli. Vida'nın Beşiktaş'ta devam etmesi çok önemli çünkü onunla başa çıkabilecek belki de yegane fiziğe sahip oyuncu Vida. Ancak onu da çok fazla zorlayacaktır çünkü çok güçlü bir fiziği var. Geçen sezon Ocak ayında devre arası transfer döneminde Ajax'a geldi ve on dokuz maçta on bir gol üç asist kaydetti. Bunun dışında yine yedeklerde çok önemli yetenekler var. Neres var, Danilo var. Bunları biliyorsunuz tecrübe kazanması için kiralayıp tekrardan kadroya geri çağırıyor Ajax. Hollandalıların çok fazla tempo yapabilen çok da yetenekli bir takım olduğunu söylemek mümkün. Bu sezon başında P S V Galatasaray Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarını hepiniz seyrettiniz. Adamlar beş tane attı Galatasaray'a ki işte o P S V'ye bu Ajax on altı puan fark atmıştı. Yani ne kadar güçlü bir takımda Beşiktaş'ın oynayacağını buradan da anlayabilirsiniz. Ha dediğim gibi sıkıntıları var. Kalecisi az kaleci değil. Bunun dışında savunmayı henüz oturtabilmiş değiller. Süper Kupa'da on altı puan fark attıkları P S V'den dört tane yediler. Yani çok iyi başlangıç yapmadılar ama yavaş yavaş toparlıyorlar. Hücum gücü yüksek olduğu için mutlaka Beşiktaş'a gol atacaklardır. Yani kolay kolay Beşiktaş o maçlardan sıfır golle ayrılmaz ama savunmada sıkıntıları var. O yüzden de gol diyeceklerdir. Beşiktaş maçlarında ben gollü maçlar olacağını tahmin ediyorum. Şimdi gelelim Sporting Lisbon'a. Birinci torbadan gelmelerine rağmen kağıt üstünde aslında en zayıf takım gibi gözüküyor. Ancak bu durum sadece kağıt üstünde. Çünkü Sporting belki de gruptaki en formda takım. Tam anlamıyla dört dörtlük bir savunma takımı. Yanlış anlamayın, öyle kapandıkları falan da yok. Ancak takım savunmasını çok iyi yapıyorlar. Geçen sezon bir maç kaybettiler. Üstelik yedikleri gol sayısı bir sezonda sadece ve sadece yirmi. Portekiz Ligi'nde Benfica'nın Porto'nun olduğu yerde yirmi gol yiyip altmış dört tane gol atmak, şampiyon olmak pek de kolay iş değil. Başlarında Ruben Amorim var. otuz altı yaşında çok genç bir hoca ancak gelecek vadeden ve Portekizlerin yeni Mourinho dediği çok önemli bir isim. Sporting Lisbon'u tam on dokuz yıl sonra şampiyon yapması öyle boşa falan değil. Büyük bir ihtimalle bir iki sene sonra Avrupa'da kupa kazanabilecek bir takımın başına göreceğiz onu. Sporting üçlü savunmayı tercih ediyor. Zaman zaman üç dört iki bir, zaman zaman üç dört üç oynuyorlar. Ama ideal dizilişleri ikili ön libero, önde iki tane kanat, onların önünde bir ikili daha. Ve tabii ki en önde de forvetleri var ki orada Paulinho oynuyor, takımın en önemli hücum silahı. Sporting öyle çok flash transferler falan yapmadı ki zaten kadrosunda da öyle çok büyük yıldızlar falan yok. altı buçuk milyon euroya Famalicao'dan Ugarte'yi aldılar, ön libero. Bunun dışında Braga'dan da sağ bek Escape'i beş buçuk milyon euroya aldılar. Zaten baktığınız zaman az önce söylediğim gibi öyle süperstarları falan yok ama Çok iyi oyuncuları var ve çok iyi takım olmayı becerebilmiş bir ekip. Kaleyi Antonio Adan koruyor. Öyle Real Madrid, Atletico Madrid görmüş bir kaleci. Oralarda bazen yedek kulübesindeydi, bazen on birdeydi. Cagliari'ye gitti, Betis'e gitti. Avrupa'da dolaşıp durdu. Böyle çok marka, çok efsane bir kaleci değil ama bayağı tecrübeli bir isim. Geçen sene otuz yedi maçta yirmi dört gol yiyerek çok acayip bir istatistiğe imza attı. Ama tabi burada kalecinin yeteneğinden çok takım savunmasının ön plana çıktığını söyleyelim. Sporting üçlü savunma yapıyor dedik. Faslı Feddal, yirmilik Gonzalo ve Kaptan Coates var arkada. Arada Fenerbahçe'den tanıdığımız Luis Neto da kendisi kadroda yer bulabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle uluslararası çapta çok önemli bir yıldızları yok ama takım savunmasını çok iyi becerebiliyorlar. Feddal sert bir stoper. Parmalar, Sienalar, Betisler falan görmüş. Kaptan Coates Uruguaylı, Liverpool görmüş ancak orada pek tutunamamış bir oyuncu. Yer tutması, oyun sezgisi, pozisyon bilgisi çok yüksek. Ayağı da çok iyi ancak hızlı hücumculara karşı biraz zorlanıyor. Coates'in, Kaptan Coates'in bir de hücum yönü var. Geçen sezon yedi gole imza atmış durumda. Kornerlerde, serbest vuruşlarda mutlaka ileride gol arıyor. Kağıt üzerinde hızlı forvetlere karşı genel anlamda sorun yaşayabilecek bir defans hattı aslında. Ancak kanat bekleri ve savunma çok fazla yardıma geldiği için orta sahayı orada çok sağlam duruyorlar. Bu sene yine aynı performansı gösterdiklerini ve dört maçta ligde sadece iki gol yediklerini de hatırlatalım. Takımın en değerli oyuncusu sol kanat beki Nuno Mendes. Henüz on sekiz yaşında olmasına rağmen kırk milyon euro değer biçiliyor. Geçen sezon otuz beş maçta oynadı ve bir gol iki asist kaydetti. O kanatta hiç durmadan ileri gidip geliyor. Bu performansıyla zaten Paris Saint-Germain'in de transfer listesine eklenmiş vaziyette. Sağ kanatta ise İspanyolların ünlü oyuncusu Pedro Porro var. O da henüz yirmi iki yaşında. Geçen sene otuz yedi maçta dört gol iki asist yaptı. Manchester City'nin onu aldığını ve Lizbon'u iki yıllığına kiraladığını hatırlatalım. İki kanat beki de çok hızlı, savunması çok güçlü oyunculardan kurulu yani Sporting'in. Perro'nun Mendes'e göre biraz daha hücumcu olduğunu söyleyebiliriz. Orta sahada ise Palhinha, Nunes ikilisi var. Bu iki oyuncu tam anlamıyla köprü ve savunma özellikleri çok güçlü. Görevleri topu kapıp seri şekilde tekrardan öndeki üçlüye atmak. İkisinin de savunması ve koşu mesafesinin çok yüksek olduğunu söyleyelim. Onlar hem savunmaya yardıma geliyor hem de kaptıkları toplarla hücum başlatıyorlar. Öndeki üçlüden en etkili olanları sağ kanattaki Pedro Gonzalez. Geçen sezon yirmi iki tane gol attı, henüz yirmi üç yaşında. Üstelik bu sezonda kaldığı yerden devam ediyor. dört maçta dört gol kaydetmiş vaziyette. Orta sahanın sağında ve forvet hattında sağ hücumcu olarak oynuyor. Bu yaz itibariyle Portekiz milli takımında da forma giymeye başladı ve ülkenin ondan çok ciddi beklentisi var. Figo gibi, Rui Costa gibi bir yıldız olma potansiyeline sahip olduğunu düşünüyorlar. O yüzden Pedro Gonzalez'e dikkat. Beşiktaş'ı en çok zorlayacak isimlerden biri o olabilir. Özellikle N'Sakala, Umut, Rıdvan kim oynayacaksa ona ekstra dikkat etmesi lazım. Onu biraz uzaktan savunması lazım çünkü birebirlerde etkili bir oyuncu. Solda ise Jovan Cabral var. O da yirmi üç yaşında. Geçen sezon yirmi sekiz maçta sekiz gol beş asist kaydetti. Oyun tarzı bayağı bir Ricardo Quaresma'ya benziyor aslında. Acayip acayip çalımları var. Minik adımlarla adam geçiyor ama en can sıkıcı özelliği iki ayağını eşit derecede iyi kullanabilmesi. Yani temel bir ayağı olmadığı için nerede nereye koşacağı, nereye yöneleceği ve nasıl çalım atacağını Rakip oyuncular çok fazla çözemiyor. Bu özelliğini şöyle anlatayım. Şimdi bazı oyuncular iki ayağını kullanır ama bununki biraz daha farklı. Sağ ayak içiyle de sol ayak içiyle de frikik golleri var. Yani her iki ayağını eşit derecede iyi kullanıyor. Ceza sahasına sağdan girip sola çekip solla vuruyor ya da soldan girip sağa çekip sağ ile vuruyor. Bu gerçekten de kontrolü zor bir oyuncu. Sporting'in hücum hattında en uçta ise Paulinho var. O da çok etkili bir isim. Geçen sezon Braga'dan on altı milyon euroya geldi. otuz sekiz maçta on üç gol, altıda asist yaptı. Kafa toplarında etkili. Pozisyon almayı çok iyi biliyor ama çok böyle gol atan skorer bir oyuncu da değil aslında. Ancak çok iyi servis yapıyor ve sağdakini, soldakini kanat hücumcuları çok iyi oynatıyor. Kısacası Sporting çok fazla koşan, çok iyi takım savunmasına sahip. Özellikle stoperlerinin önündeki liberolarla, ön liberolarla ve kanat beklerinin savunma katkısıyla kolay kolay pozisyon vermeyen, ileride ise yetenekli oyuncularıyla gol arayan çok formda bir ekip. Dolayısıyla birinci torbadan geldi. Güçsüz gözüküyor belki diğer rakiplerine göre. Ancak öyle değil. Gerçekten de çok formda ve çok etkili bir takım. Şimdi genel değerlendirmeye bakarsak biz şimdi Avrupa'da on yedinci sıradayız. O yüzden bir haddimizi bilelim. Çünkü rakiplerin bir tanesi Alman, bir tanesi Hollandalı, bir tanesi Portekiz. Şimdi milli takımlar karşı karşıya gelse biz herhalde favori gösterilmeyiz. Yani kolay kolay bunları geçebilme şansımız yok. Bütçesi, altyapısı, her şeyle bizden üstünler. O yüzden de basit kura demek gerçekten de çok büyük bir bilgisizlik olur. Dortmund'un değeri beş yüz altmış beş milyon euro. Sadece Haaland'ın değeri zaten yüz otuz milyon euro. Ajax ise üç yüz kırk üç milyon euro değerinde bir takım. Sporting'in değeri ise iki yüz milyon euroya yaklaşmış vaziyette. Beşiktaş ise yüz dokuz milyon euro civarında bir kadroya sahip. Yani takım değerleri, maaşları, maliyetleri, transferleri, işte altyapıları, statları, osu busuyla her şeyle bizden üstünler. Stat demişken Vodafone Park'a haksızlık yapmayalım. Dünyanın en güzel statlarından bir tanesi benim söylediğim tesis. E bir de Avrupa Şampiyonası'nda gördük yani futbolumuzun ne kadar geride olduğunu. Karadağ bile bize gelip iki sıfırdan iki ikiye maçı getirebiliyor. O yüzden bu gruptan alınacak her puan çok önemli. O yüzden alınacak üçüncülük bile çok müthiş iş. Ve tam da o yüzden bu gruptan ikinci çıkmak tarihi bir başarı. Ha olabilir mi? Elbette olabilir. Futbol bu. Sahada oynanıyor sonuçta. Beşiktaş da iyi bir kadro oluşturdu. Dolmabahçe faktörü var. Taraftar faktörü var. Fikstür güzel. En hazır olmayan takım Dortmund. İlk maç onunla. En hazır takım Sporting. En son maç onunla. Bunların hepsi avantaj. Ama yine de bunlar çok çok güçlü takımlar. O yüzden beklentiyi belli bir seviyede tutmak lazım. Yani beklentiyi yukarı çıkarıp buradan alınan kötü sonuçlarla takımı eleştirmek Beşiktaş'a zarar verir. Çünkü zaten gerçek anlamda baktığınız zaman rakamlara, istatistiklere bizden, Beşiktaş'tan, Türkiye'den çok daha üstün takımlar bunlar. Umarım oyun konusundaki eksileri, oyuncu konusundaki eksileri onları şaşırtır. Gerçek performans sergileyemezler ve Beşiktaş umarım istediği puanları toplayıp buradan gruptan ikinci ya da birinci olarak çıkar. Çünkü Ülke futbolu anlamında çok önemli. Ülke puanı anlamında çok geride kaldık. Kıbrıs Rum kesim bile bizi geçmiş vaziyette. O yüzden Beşiktaş burada artık Türk futbolunun umudu olmuş vaziyette ve siyah beyazların alacağı her puan, yapacağı, kazanacağı her maç Türk futboluna çok olumlu şekilde etkileyecek. O yüzden Beşiktaş'ın bu gruptan çıkması, bu grupta puanlar alması çok çok önemli. Umarım Beşiktaş bunu başarır ve herkesin yüzünü güldürür. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.